Metliye mi yoşeli şey yapıyorsun oraya?
Kahramanmaraş'ta yetmiş iki yaşındaki Fevzi Karabörk'ün otuz yıldır iki metrekarelik kulübede satışını yaptığı Şam tatlısı vatandaşlardan büyük rağbet görürken, halkın tatlıcı dayı diye seslendiği Karabörk, işin sırrını soranlara abdest, dua ve salavat yanıtını veriyor. Merkez Dulkadiroğlu ilçesinde yaşayan Fevzi Karabörk, tarihi Ulu Cami yanında otuz yıl önce derme çatma bir kulübede evinde yaptığı Şam tatlısını satmaya başladı. Karabörk iki metrekare genişliğindeki kulübesinde sürdürdüğü Şam tatlısı ve limonata satışlarını şimdilerde ise oğlu ve torunu ile birlikte yapıyor.
Biraz tabii yapıyorlar bu şey bunlar.
Karabörk tatlıyı yaparken en kaliteli malzemeleri kullandığını ve hiçbir zaman para hırsına bürünmediğini ifade etti.
Tabii tarihi Ulu Cami Meydanı'ndayız bugün. Özellikle Şam tatlısı dendiğinde Ulu Cami Meydanı'nda herkes burayı çok çok iyi bilir. Yanımızda İsa Hacı amcamız var. Gerçekten yıllardır burada bu lezzeti hakkıyla sunan, hakkıyla yapan değerli esnaflarımızdan bir tanesi. Efendim, deprem sonrası sizler de artık yavaş yavaş yerleştiniz.
Evet.
Süreç nasıl ilerliyor?
Süreç çok güzel, Allah'a şükür, elhamdülillah. Aynı teheccüd devam ediyor elhamdülillah. Kalabalık çok. Sırrı nedir diye söylediler. Ben artık dedim ben bunu otuz, otuz küsur seneden beri daha abdestsiz elimi vurmadım. Selavat-ı şerifesiz hiçbir zaman için bunun ölçeğini, mülçeğini, hamurunu falan hiçbir şeyini hazırlamadım. Ne varsa selavat-ı şerife de bunun dedim ben. Er, önceden beri bu raporda yani bunu söyledim. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Gene eski, eski vaziyette devam ediyor bu. Allah'a şükür. otuz altı otuz yedi seneden beri aynı yerde satıyor. Aynı yerde Allah'a şükür. Herkes biliyor burada, uzaktan yakından gelenler yiyorlar, içiyorlar, dua edip gidiyorlar. Eğer tatlıysa bu ne bunun içerisinde şeker, limon, mesela kabartma tozu dediği gibi. Başka bir şey yok. Limonun içinde de aynı limon gene aynı şeyinin devam ediyor Allah'a şükür. Aynı minval üzere devam ediyor. Yiyenler de memnun, biz de memnunuz Allah'a şükür. Allahu Teala buradan birisi kapısı açtı, otuz yedi seneden beri devam ediyor şükür elhamdülillah. Depremden önce veyahut da bundan üç beş sene önce yedi, sekiz, dokuz sindi tepsi satıyordum ben, tatlı satıyordum. İkindi namazını da evde kılıyordum. Ama son zamanlarda biraz tabii e, buradan aşağı kalktı şey, köy, köy araçları aşağı falan kalkınca biraz düşüp düşme oldu. E, deprem zamanında da şey olunca ama şimdi düzelmeye başladı yavaş yavaş, beş tepsi falan gidiyor Allah'a şükür elhamdülillah. Bizim e, bu gıda maddesine uğraşan kardeşlerimiz lütfen yani ne olur abdestli yapsalar daha lezzetli olur, daha tatlı olur, daha bereketli olur, daha şeyli olur. E, biz bunu tavsiye ediyoruz bizim bu şeyler kardeşlerimize, mesela pastaneci olsun bu işi yapanları bunları tavsiye ediyoruz. Ne olur yani bir de selavat-ı şerife getirirse selavat-ı şerifenin nuru her şeyin üzerinde Allah'a şükür Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kalplerimizi kelime-i tevhidin nuruyla münevver etsin Allah'ım Rabbim Teala inşallah. Boş sözlerden, boş mana, manasız şeylerden bizi alıkoysun ümmeti Muhammed'e. Bitin hepimiz inşallah.
Kolay gelsin abi.